Gaziantep Futbol Kulübü Süper Lig'in on sekizinci haftasında sahasında konuk ettiği Alanyaspor'u iki bir mağlup etti. Bu sonuçla Gaziantep ekibi puanını yirmi beşe çıkarırken Alanyaspor yirmi yedi puanda kaldı. Mücadelenin ardından düzenlenen basın toplantısında değerlendirmelerde bulunan Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Direktörü Erol Bulut, üst sıralara yaklaşmak için kazanmamız gereken maçı kazandık dedi.
Bugün güzel maç, güzel oyun iki takımdan da e, taraftar açısından izleyenler maçı e, heyecanla izlemişlerdir. Kazanmamız gereken bir maçtı. Çünkü kazandığımız takdirde üst tarafa biraz daha yaklaşmış olacaktık. O yüzden bizim için çok önemli bir maçtı. Zaten galibiyete yönelik hep oynadık. Düşüncemiz o, o şekildeydi. Rakip birbiri yakalamasına rağmen baskılı oynamaya çalıştık. Yakaladığımız net pozisyonlar yine var. Değerlendiremedik. Ee, ikinci yarıda kornerden rakibin kendi kalesine atmasıyla maçı iki bir kazanmış olduk. Zaman zaman bu gerekiyor. Siz atamıyorsunuz, rakibe attırmanız gerekiyor. <laughs> Şaka bir yana. Ama futbolda e, zaman zaman oluyor. E, nitekim öyle bir pozisyon yakaladık ve maçı kazandığımızda da çok mutluyuz.
Kendi sahalarında rahat ve baskılı oynadıklarını belirten Bulut, deplasmanda da başarılı sonuçlar almak istediklerini söyledi.
Bu gücümüzü rakibe, rakibe e, gösteriyoruz. Tabii bu deplasmanda da e, olması gerekiyor. Sadece kendi evimizde değil, aslında deplasmanda e, şeytanın bacağını kırmamız lazım. Geçen hafta ucundan döndük. Bir puan aldık. İnşallah önümüzdeki hafta. Zaten e, haftalar önce bunu ben dile getirdim. E, şu an beş altı puan daha ileride olmamız e, gerekirdi. Bunu her zaman söyledim. Çünkü çok iyi oynadığımız maçlar var, galip gelemediğimiz maçlar var. İyi oynamamıza rağmen inşallah bunun üzerine koyarak e, devam etmeye çalışacağız.